Anksiyete, kaygı bozukluğu için doğal tarifler. Endişeli ve gergin hissetmek bugün insanlar için çok yaygın bir durumdur. Kesin olarak bildiğimiz şu ki, pek çok insan günümüz hayatının sonuçlarından dolayı anksiyete sorunu yaşıyor. Kaygının en yaygın belirtileri şunlardır: uykusuzluk ve uyku sorunları, yüksek tansiyon, kalp hızında artış ve çarpıntı, gerilim, sinirlilik ve kötü ruh hali, konsantre olmama, karar alamama ya da sakin olamama, uzuvlarda karıncalanma hissi, nefes darlığı, baş dönmesi ve sarsılma hissi, vücudunuzda algılanan bir tehlikeye tepki olarak ortaya çıkar, sizi olumsuz bir duruma hazırlar ve uyarır. Bu nedenle, dinlenemezsiniz, kalbiniz dakikada binlerce kez atar, günlük olaylarda endişe hissetmek normaldir. Örneğin, iş görüşmelerinde, testlerde, düğünlerde ya da taşınırken olabilir. Bununla birlikte, baskı ve sorunlar her zaman üstünüze gelirken, daha ciddi bir anksiyete sorunu yaşıyor olabilirsiniz. Rahatlatıcı bitki çayı. Anksiyete durumunuz çok kuvvetliyse, ana sakinleştiricileri kullanan bu çayı hazırlayın. Bu çayı ana öğünlerden önce içmelisiniz. Malzemeler: 2 yemek kaşığı lavanta, misket limonu, kedi nanesi, melisa otu, 4 bardak su. Hazırlanışı: İlk olarak, bütün bitkileri bir kaba ekleyin, iyice karıştırın. Karışımdan 4 yemek kaşığı alın, geri kalanı bir sonraki gün için saklayın. Suya ekleyin, 10 dakika kaynayana kadar ısıtın. Süzün ve hala sıcakken için. Bu karışımdan 4 bardak elde edeceksiniz. Sonra 2 gün kadar içebilirsiniz. Kalanı buzdolabından saklayın. Civan perçemi ve alıç çayı. Bu iki bitki doğal olarak gevşetici maddelerdir. Bütün aktarlarda bulabilirsiniz. Genel olarak, sinir sisteminizi sakinleştirirler ve uykusuzlukla mücadele ederler. Malzemeler: 1 bardak su, 1 çorba kaşığı civan perçemi, 1 çorba kaşığı alıç çiçeği. Hazırlanışı: önce, suyu 3 dakika ısıtın, ardından, ateşten alın ve 2 şifalı otu aynı anda ekleyin. Kapağını kapatın ve 10 dakika kadar demlenmeye bırakın. Süzün ve için. İsterseniz balla tatlandırın. Bu çayı bir ay boyunca günde 2 kez için. Çarkıfelek, bu bitkinin uykusuzluğa ve sinirlerimizle, hazımsızlıkla ve mide bağırsak meseleleriyle bağlantılı durumlara yardımcı olacak birçok faydası vardır. Sinirlilik, anksiyete ve stres ile ilgili problemleri tedavi eden sakinleştirici ve rahatlatıcı özelliklere sahiptir. Malzemeler: 1 yemek kaşığı çarkıfelek yaprağı, 15 gram, 1 bardak su, 250 ml. Hazırlanışı: suyu ısıtın ve çarkıfeleği ekleyin. Çiçeğin her bölümünü eklemelisiniz. Üzerine örtün ve 10 dakika bekletin. 10 dakika sonra süzün ve için. Günde 3 kez içebilirsiniz.
Melisa çayı, bu, anksiyete tedavisinde ve çok karmaşık bir günün ardından, sakinleşmek için çok etkili bir bitkidir. Daha iyi uyumak için gece içmenizi öneririz. Malzemeler: 1 bardak su, 1 çorba kaşığı melisa. Hazırlanışı: ilk olarak, suyu bir tencereye koyun ve kaynayıncaya kadar ısıtın. Ardından, suyu ateşten alın ve melisayı ilave edin. Bırakın biraz dinlensin, süzün ve için, isterseniz balla tatlandırabilirsiniz. Şerbetçi otu çayı, bu ev çaresi, kaygı hissedenler ve aşırı miktarda yemek yiyenler için çok etkilidir. Belirtileri ortaya çıktığında, bunu günde en fazla 3 kez içmeniz gerekir. Malzemeler: 1/2 bardak su, 1 çay kaşığı şerbetçi otu çiçeği. Hazırlanışı: suyu kaynatın, 5 dakika kaynadıktan sonra ateşten alın, ardından, şerbetçi otu çiçeklerini ekleyin ve 3 dakika daha ısıtın. Bundan sonra 5 dakika demleyin, süzün ve hala sıcakken için. Sıcak elmalı smoothie. Bu elmalı smoothie size birçok avantaj sağlar. Aynı zamanda rahatlatıcıdır çünkü sıcak bir içecektir. Malzemeler: 2 elma, 1/2 bardak su, 1 tutam tuz. Hazırlanışı: elmaları yıkayıp soyun, doğrayın ve su ile miksere ekleyin. İyice karıştırın. Sonra bir kaba dökün. 5 dakika kaynatın. Tuz ekleyin, ateşten alın ve soğumadan önce için. Kedi otu çayı, bu endişe ile mücadelede en ünlü bitkilerden biridir. Yatmadan önce içerseniz bu kök bitki sizi çok rahatlatır. Bu nedenle, uykusuzluk yaşamamak ve kabus görmemek için mükemmeldir. Malzemeler: 1 bardak su, 1 yemek kaşığı kedi otu kökü. Hazırlanışı: su ve kedi otu kökünü bir tencereye koyun. Daha sonra, kaynayıncaya kadar ısıtın. 5 dakika kaynatın. Ateşten alıp 5 dakika kadar demlenmeye bırakın. Süzün, zevkinize göre tatlandırın ve yudumlayarak için. Marul çayı. Marul çok rahatlatıcı özelliklere sahip bir bitkidir. Örneğin, bebek uyuyamadığı zaman banyosunda kullanılır. Çay olarak içildiğinde, uyku ve sinirsel bozuklukları olan insanlara yardımcı olur. Malzemeler: 1/2 göbek marul, 4 bardak su. Hazırlanışı: Önce marul yaprakları iyice yıkanır ve büyük bir tencereye konur. Ardından su eklenir ve kaynayana kadar ısıtılır. 10 dakika demlenir. Ateşten alınır ve soğumaya bırakılır. Bu süreçlerin ardından süzün ve günde 2 bardak, bir tanesi geceleri, için. Yulaf tüketin, sinir sisteminizi sakinleştirmek için harika bir besindir. Beyindeki serotonin seviyelerini artıran, bol miktarda karbonhidrat içerir. Serotonin vücudunuzu huzurlu ve mutlu tutmak için sorumlu olan hormondur. Yulaf ve meyvelerden oluşan bir kahvaltı, güne başlamak için sağlıklı bir yoldur.
Doğal anksiyolit nasıl yapılır? Sinirleri yatıştıran ve ilgili problemleri ortadan kaldıran doğal bir anksiyolit yapmanın en iyi yolu, bu bitkilerden herhangi biri ile bir karışım yapmaktır. Bu sayede, bu bitkilerin vereceği tüm yararlardan faydalanabilirsiniz. Malzemeler: 1 bardak su, 200 ml, tercih edilen bitkiden 1 yemek kaşığı, 15 gram, 1 yemek kaşığı bal, 25 gram. Hazırlanışı: öncelikle, bir kaba suyu ekleyip kaynatın. Kaynayınca, ocağın altını sürdürün ve bitkileri ekleyin. Kabın üstünü örtün ve 15 dakika bekleyin. Daha sonra, süzün, balı ekleyip içmeden önce 5 dakika bekleyin. Nasıl içilir? Anksiyete ile ilgili sorunları yatıştırmak için, bu karışımlardan günde 2 ile 3 bardak, 600 ml, içmenizi öneriyoruz.